Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kıymetli kardeşlerim, on bir ayın sultanı olan Ramazan-ı Şerifimiz başladığı gibi bitti. İşte Kadir Gecesi'ne yaklaşmış bulunmaktayız. İçinde Kadir Gecesi olmayan bin aydan daha hayırlı bir geceyi Cenab-ı Hak bizlere lütfediyor. Yüce Rabbim Celle ve Ala Hazretleri Kadir Gecesi'nde günahları bağışlanmış, derecesi âli olmuş, Cenab-ı Hakk'ın dostları listesine katılmış olan sevgili kullarından olmayı her birimize nasip eylesin. Kadir Gecesi'ni idrak edip ihya etmeyi, ahirette mutluluğunu Efendimizin etrafında paylaşmayı hepimize nasip eylesin. Kadir Gecesi hürmetine Rabbim Gazze'deki kardeşlerimizi, Suriye'deki kardeşlerimize, dünyanın muhtelif yerlerinde sıkıntı ve ızdırap içerisinde olan kardeşlerimize imdad eylesin. Daha nice Kadir Gecelerini idrak edip ihya etmeyi Rabbim her birinize, her birimize nasip eylesin. Rabbim bu gece hürmetine analarımızı, babalarımızı, eşlerimizi, çocuklarımızı, kendimizi, aile bireylerimizi ve bütün din kardeşlerimizi mağfurin zümresine ilhak eylesin diyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.